Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde ödev şeklinde yapılan derslerde ödev hazırlamadan bahsedeceğim arkadaşlar. Ön lisans, lisans, yüksek lisans öğrencileri için. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi pandemi dolayısıyla yaklaşık bir buçuk yıldır bazı derslerde örgünde ve açık öğretimde bazı derslerde ödev biçiminde uygulama yapılıyor arkadaşlar. Staj zorunlu olan derslerde de öyle. Özellikle örgün yüksek lisans, lisans, ön lisans öğrencileri ödev şeklinde hazırlıyor arkadaşlar. Çünkü yüz yüze eğitim kısıtlı olduğu için. Bu bölümde buna bağlı olarak bir ödev nasıl oluşturulabilir? Buna değineceğiz arkadaşlar. Öncelikle bir ödev, ödev sorusuna bağlı olarak giriş, gelişme, sonuç biçiminde bir çalışma olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Yani ortaokul, lise dönemlerinde oluşturmuş olduğumuz kompozisyon uygulamaları vardı arkadaşlar. Bir başlığımız olurdu. Bir paragraflık giriş kısmı, daha sonra birkaç paragraflık gelişme kısmı detaylıca yazdığımız, daha sonra bir sonuç kısmı olurdu son paragraf. Onun gibi, fakat burada biraz daha detaya iniyoruz arkadaşlar. Çünkü üniversite döneminde bir ödev hazırlama sürecinde olduğumuz için burada giriş, gelişme, sonuç biçimde bir çalışmada kastımız belli bir kelime sınırı da olabilir arkadaşlar. Bazı şeylerde, programlarda hocalar diyor ki mesela ortalama iki bin kelime, en fazla iki bin kelime, bin beş yüz kelimenin altında olmaması gerekiyor gibi. Bu kriterlere, yani ödev kriterlerine uyarak bu şekilde giriş, gelişme, sonuç şeklinde bir çalışma oluşturulabilir. Yani en başa bir ödev sorusu yazılır, daha sonra konu açıklanır. Ya da ödev sorusu kapsamında bir ödev başlığı yazarız. Giriş, gelişme, sonuç biçiminde devam ederiz. Sadece bir ödev başlığı yazarak. Ya da ödev sorusu kapsamında bir ödev başlığı altında gelişme kısmı dediğimiz kısımda ödev başlığını attık diyelim. Daha sonra bir giriş paragrafı oluşturduk. Daha sonra ödev başlıklara ayırabiliriz, alt başlıklara. O şekilde de olabilir arkadaşlar. Ya da ödev sorusu kapsamında ödev başlığımız olur. Giriş başlığı atarız hemen altına. Giriş kısmını açıklarız birkaç paragrafta. Daha sonra ana metin dediğimiz gelişme kısmında alt başlıkları oluşturarak, paragraflandırarak detaylandırırız konu, konuyu. Daha sonra bir sonuç kısmımız olur, sonuç başlığımız. Orada konuyu toparlarız ve kaynakça, kaynaklarımızı ekleriz arkadaşlar. Bu şekilde de oluşabilir. Yani detaylı şekilde, en basit şekilde giriş, gelişme, sonuç biçiminde ya da bir başlık atarak giriş, gelişme, sonuç biçiminde ya da gelişme kısmı dediğimiz ana metni başlıklandırırız, alta yararlandığımız kaynakları ekleyebiliriz. Bu tamamen ödev kurallarına bağlı olarak gelişen bir çalışma arkadaşlar. Fakat genel anlamda ödevimizde bir başlığımız, giriş kısmımız, ana metin kısmımızda oluştuğu alt başlıklarımız, sonuç başlığı ve kaynaklardan oluşan kısımlardan oluşuyor arkadaşlar.
Yani en basit mantıkla ödev çalışması başlık, metin ve kaynaklar kısımlarına oluşması da yeterlidir. Yani bir başlık atarız. Giriş, gelişme, sonuç kesimi şeklinde baş detaylandırırız ödev konusunu. Daha sonra en altta da yararlandığımız kaynakları. Çünkü bir ödev konusu oluşturmak için mutlaka bir kaynaklara dayandırmak gerekiyor ödevi yazarken metinlerimizi. Çünkü kafadan yazamayız. Yani her bilginin bağlı olduğu kaynaklar olur. Tabii bu, bu kaynaklara bağlı olarak özgün metinler oluşturmak gerekiyor. Bu bağlamda mutlaka kaynaklarımız da olacaktır şeyin sonunda. Ödev çalışmamızın sonunda arkadaşlar. Bu şekilde de olabilir en basit mantıkla. Ödev için internet üzerinden kaynak araştırması yaparak kaynak bilgilerden yararlanıp kendi yorumlarımızı da içeren bir çalışma üretmemiz gerekir arkadaşlar. Yani bir ödev konusu verildiğinde size hemen Google üzerinden, arama motorları üzerinden bir kaynak araştırması, akademik kitap, makale gibi kaynaklara ulaşmanız gerekir arkadaşlar. Yani niteliksiz kaynaklar bulmayın internette, yani sosyal medya paylaşımları gibi. Daha sonra asılsız bilgilerin yazıldığı forumlar ya da blog sayfaları gibi oralardan değil de daha çok yayınlanmış akademik dergilerde bulunan makalelerden, yüksek lisans tezleri olabilir, doktora tezleri olabilir, akademik kitaplar olabilir. Bunlardan oluşması gerekiyor. Burada akademik kaynak olduğunu nereden anlarsınız arkadaşlar? Belirli, belirli bir formatta oluşmuştur çalışma. Çalışmanın bir özet kısmı vardır. Daha sonra giriş kısmı vardır. Daha sonra bir kavramsal çerçeve oluşturulmuştur. Yani ana metin, metin kısmı vardır. Yani başlıklara ayrılmıştır. Daha sonra sonuç kısmı vardır ve kaynakça kısımlarından oluşur. Yani çalışmayı yapan yazar kaynakları da koymuştur çalışmasına ve metin içinde atıflarını da A P A standardına göre belirtmiştir. Bu akademik bir çalışmadır diyebiliriz bu şekilde oluşan çalışmalar arkadaşlar. Dediğim gibi ödev kaynaklarınız akademik çalışmalar olması ödevinizi daha nitelikli hale getirecektir. Bundan bahsettik. Şimdi ödev örnekleri genel bağlamda dört tane ben size taslak şeklinde açıklamaya çalışacağım. Ödev örnekleri nasıl olabilir? Ödevinizin bir başlığı olur. Metniniz ise giriş, gelişme, sonuç kısmında akar arkadaşlar. En kaba tabirle, en kolay mantıkla bu şekilde yazabilirsiniz. Ya da ödevinize bir başlık, ana metniniz olur giriş, gelişme, sonuç kısmında ve kaynakları eklersiniz en sona. Kaynakları da A P A standardına göre yazmak yeterlidir arkadaşlar. Daha sonra üçüncü ödev örneğimiz ise bir ana başlığımız olur. Ana başlığın altında ödev başlığı, yani giriş metnini oluştururuz, giriş paragrafını. Daha sonra birkaç alt başlıkta şeyi, ana metni ödevini detaylandırırız ve sonuç kısmında sonuç paragrafı olarak bir ödevi toparlarız. Daha sonra kaynakları ekleriz. Fakat benim size önerim arkadaşlar, bir, iki, üç numarayı görüyorsunuz çerçeve içerisinde bunları açıkladık. dört numarada var en sağda arkadaşlar. En detaylı ödev çalışması bu şekilde oluşabilir. Ödevimizde bir ana başlık olur, ödev konusunu içeren. Daha sonra ödev konusu hakkında genel bilgilerin yazıldığı bir giriş kısmı olur, birkaç paragraf. Şöyle diyeyim, ana başlık beş ila on kelimeden oluşabilir. Giriş başlığı ve paragrafları ise iki paragraftan giriş kısmı oluşabilir. Daha sonra giriş kısmı ortalama yüz elli iki yüz kelimeden oluşması yeterlidir. Daha sonra ana metin ödev konusunun detaylıca açıklandığı yerde alt başlıklarda ayırabiliriz ödevi. Ana metinde birinci başlık, ikinci başlık, üçüncü başlık. Yani ödev konusuna bağlı olarak bir başlıklandırma yaparsınız. Orada bir ikişer paragraflık ya da birer paragraflık metinler yazarsınız. Hem kaynak bilgilerden hem de hem de kaynak bilgilere dayandırarak kendi özgün fikirlerinizi de eklersiniz. Sonuç kısmında ödevin genel bir değerlendirmesini yazarsınız. Yani ana fikrini daha sonra özeti şeklinde çıkartabilirsiniz sonuç kısmını bir iki paragraflık arkadaşlar. Kaynakçada ise kaynakça kısmı oluşacak bir de ödevin. Orada da ödev kaynaklarının detaylı olduğu olarak yazıldığı bir yerdir arkadaşlar burası. Genelde A P A kurallarına kabaca uymanız, basit mantıkla uymanız yeterlidir arkadaşlar. Kaynak yazarken arkadaşlar. Başka ne anlatabiliriz? Ödev yazarken arkadaşlar imla ifade kurallarına uygun bir ödev yazmak gerekiyor. Başlıkların kalın punto olması gerekiyor. Ödevin punto olarak genel standartlar var. Times New Roman yazı karakterinde ya da Arial yazı karakterinde ya da Calibri yazı karakterinde on iki punto yazılması yeterlidir. Paragraflar dediğimiz gibi ayrık durması gerekiyor arkadaşlar. Paragraf başları girintili, kaynakça kısmındaki kaynaklarınız alt alta durması gerekiyor. Şekilsel olarak ödevin görünümünde bir sorun olmaması gerekiyor ve ödev konusunun ve kurallarına yeterince karşılıyor olması gerekiyor ödeviniz arkadaşlar. Genel bağlamda. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Teşekkürler.